Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir yayınla, yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Öncelikle takipçilerimizi ve yeni gelen arkadaşlarımız varsa onları sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı da üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, video serilerimize devam ediyoruz. Şubat celbi ve sonraki celplerle ilgili de konuşuyoruz videolarımızda ve askerlik konularıyla ilgili sizleri bilgilendiriyoruz. Bugünkü videomuzda da gene sizlerden gelen sorular çerçevesinde Covid testi sonucu alıp da nasıl sevk evrağı alacağız, sevk evrağı alırken nelere dikkat edeceğiz, sevk evrağımız dışında askere giderken götüreceğimiz evraklar var mı? Nelere dikkat edeceğiz? Yol iznimiz ne kadar? Ailemiz bizi götürebilir mi? Teslim edebilir mi? Gittiğimiz zaman otogar, gar ve havaalanlarında herhangi bir inzibat noktası var mı? İnzibatlar bizi karşılayacak mı? Daha doğrusu bununla beraber bu sağlık koşulları nedeniyle devletimizin bizimle ilgili aldığı tedbirler var mı? Bunlar üzerinde duracağız arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar yol ve iaşe bedeli nasıl düzenleniyor? Bunları sizlerle paylaşım yapacağız arkadaşlar. Bu süreçte sevk evrağını almayıp da birliğine katılmamak ne demek? Bakaya ne demek? Bunlar üzerinde de çok kısa bir değinide de bulunacağım. Aynı zamanda arkadaşlar gittiğimiz zaman asker eğlencesi yapalım mı? Uğurlama töreni yapalım mı? Arkadaşlarla bir veda yemeğidir, işte bir veda törenidir, böyle şeyler yapalım mı? Veya bir kafe kapatıp, bir lokanta kapatıp orada bir asker eğlencesi yapalım mı? Yapabilir miyiz? Bunlar üzerinde de duracağız ve bu konuyu değerlendireceğiz. Şimdi değerli öğrencilerim, değerli arkadaşlar, isterseniz hemen kısaca bir tekrar gideceğimiz zamanlara bir değinelim. Onun hakkında bir kısa giriş yapalım. Ondan sonra hemen neler yapacağız bu videomuz içinde onları ayrıntılayalım. Şimdi her şeyden önce arkadaşlar birinci kafilede, birinci grupta Şubat celbi birinci kafilede yedek subay, astsubay adayları, erbaş ve erler birinci grup olarak gidiyor ve 3 Şubat tarihi bunların sevk tarihleri. 2 ve 3 Şubat tarihlerinde anket doldurup testlerini olup gidecekler. İkinci kafilede ise erbaş er statüsünde gidecek ve 3 Mart tarihi sevk tarihleri ve 2-3 Mart tarihinde Covid-19 anketi ve testini olacaklar. Erbaş ve er 3. grup. Bunlar da erbaş ve er olarak gidiyor. Yani ikinci ve üçüncü grupta sadece erbaş ve er var. Bunlar da 31 Mart 2022 tarihinde sevk olunacak ve 30 Mart ile 31 Mart tarihlerinde işlemlerini yapacak Covid anket ve testini olarak. Dolayısıyla birinci kafilede 3 ayrı sınıf var. Yedek subay, astsubay adayları ve erbaş ve er birinci kafile.
2 ve 3. kafilelerde ise sadece erbaş ve erler ne yapmakta? Gitmekte. Geçtiğimiz videomuzda zaten Covid-19 testi nasıl doldurulacak, nasıl yapılacak, nelere dikkat edilecek onlar üzerinde durmuştuk arkadaşlar. Ve Covid-19 tanısı ve şüphesi bulunmayanların sevk evraklarını E-Devlet üzerinden alabileceklerini ifade etmiştik. Şimdi diyelim ki arkadaşlar siz Covid-19 testinizi yaptınız ve sizde Covid-19 tanısı yok, şüphesi yok, bulunmuyor ve siz sevk belgenizi ne yapacaktınız? E-Devlet üzerinden alacaktınız. Peki E-Devlet üzerinden biz ne zaman alacağız arkadaşlar sevk evrağımızı? Arkadaşlar Covid-19 testiniz negatif çıkarsa, negatif çıktıysa aynı gün içinde biz ne yapmalıyız? Test sonucumuzu almalıyız. Şimdi değerli dostlarım, bakın geçtiğimiz videoda da üzerinde uzun uzun durmuştum ama burada da bir hatırlatma yapayım. Bakın diyor ki C maddesine dikkat edin. Test sonucu negatif çıkanlar aynı gün içerisinde, bakın çok dikkat, bak kırmızıyla altını vurguluyorum. Aynı gün içerisinde E-Devlet üzerinden ne yapacaklar? Sevk evraklarını alacaklar. E-Devlet üzerinden alamayan veya geçici erteli konumunda olan arkadaşlar problem olduysa eğer, çıkaramadıysa bu arkadaşlarımız ne yapacak? Askerlik şubesinden alacak. Dolayısıyla bu evrağı aldıktan sonra artık siz nesiniz? Askersiniz arkadaşlar. Şafak sayabilirsiniz. Dolayısıyla sevk belgesini aldıktan sonra artık Covid-19 sonucu kapsamında devlet kurumları tarafından, bu İçişleri Bakanlığı olabilir, Milli Savunma Bakanlığı olabilir, sizlere verilecek veya sizlerle ilgili alınacak tedbirlere uymak zorundasınız. Bu emirler içerisinde yer alan hususlardandır. Bu ne demektir arkadaşlar? Bakın diyor ki devlet kurumları tarafından duyurulan tüm tedbirlere uyacaklar. Asker eğlencesi, asker uğurlaması gibi herhangi bir faaliyet yapmayacaklar. Ya hocam biz bir kafeyi kapattık, orada arkadaşlarla işte bir veda partisi yapalım. Hayır arkadaşlar. Bu tespit edildiği zaman siz suçlu duruma düşersiniz. Veya işte asker uğurlama faaliyeti yapacağız. Hayır arkadaşlar, lütfen dikkat edelim. Askere gidiyoruz. Şu işi zamanında güzel bir şekilde yapalım. Siz sağlıklı bir birey olarak bu vazifeyi yapmak durumundasınız. Onun için değerli arkadaşlar muhakkak ve muhakkak bu tedbirler kapsamında kalabalık ortamlara girmeyelim. Kalabalık ortamlarda eğlence gibi bir şey düzenlemeyelim. Ha ne yapalım? Gidelim eşimizi, dostumuzu, büyüklerimizi, aile büyüklerimizi, babamız, dedemiz, teyzemiz, aile ziyaret edip ellerini öpebiliriz, Allah'a ısmarladık diyebiliriz, vedalaşabiliriz. Ama kalabalık ortam, hijyen kuralları dışında bir işlem yapmayalım. Dualarını alalım büyüklerimizin ve inşallah yola çıkalım, askerlik vazifemizi yapalım. O zaman asker eğlencesi, asker uğurlaması gibi herhangi bir etkinlik yapmayalım. Önemli hususlardan birisi de arkadaşlar şuydu.
Hatırlayacaksınız, zaman zaman değinmiştik videolarımızda. Bu videomuzun konusu içinde de bu vardı. Videomuzun başında ifade ettik. Diyelim ki siz gideceksiniz, sınıflandırmanız yapıldı ama gidip gerekli testleri yaptırmadınız. Eğer testinizi yaptırmazsanız arkadaşlar, tamam mı? Askere sevk edilmeyeceksiniz ve hakkınızda bakaya işlemi yapılacak. Bakaya işlemi ne demek arkadaşlar? Geçtiğimiz videolarımızda kısaca değinmiştik. Bununla ilgili, bakaya ile ilgili ayrı ayrı iki videomuz var arkadaşlar. Yönetmeliklerde açıklandığı üzere. Onlara da bakabilirsiniz. Burada değinelim, biraz bu noktaya değinelim. Bakaya demek arkadaşlar, sınıflandırılmanız yapıldı, sevk işleminiz yapıldı. Fakat siz gidip askeri birliğinize katılmadınız. Katılmıyorsunuz. Askerlik vazifenizi yapmıyorsunuz. Size bakaya deniyor. Bakayanın da kendi içinde bazı kuralları var. Hakkınızda tutanak tutuluyor arkadaşlar. Aynı zamanda GBT'lerde eğer jandarma veya polise yakalanıyorsanız orada hakkınızda tutanak tutuluyor ve askerlik şubesine götürülüyorsunuz. Mesai saatleri içinde hakkınızda tutanak tutulup serbest bırakılıyorsunuz. Bunun yanında gitmediğiniz günlerle ilgili para cezasına ne yapıyorsunuz? Çarptırılıyorsunuz. Bu noktalarda bu çerçeveye giriyorsanız size bakaya deniyor. İşte eğer testinizi yaptırmazsanız, gerekli testi yaptırmazsanız hakkınızda bakaya işlemi yapılacak ve siz askere sevk edilmeyeceksiniz arkadaşlar. İşte bakın G maddesinde bunun üzerinde duruyor. Aynı zamanda Covid-19 salgını nedeniyle arkadaşlar bulaşma riskini ortadan kaldırmak amacıyla ve teması en aza indirmek amacıyla arkadaşlar tüm işlemleri e-devlet üzerinde yapmalıyız. Eğer e-devlet üzerinden işlemlerimizi yapamıyorsak ve bu işlemler olmuyorsa, işlemlerimiz gecikecekse, sıkıntı olacaksa o zaman ne yapıyoruz? Askerlik şubesine giderek askerlik şubesinden işlemlerimizi yapıyoruz. Ama e-devlet üzerinden halledebiliyorsak askerlik şubelerini meşgul etmiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, isterseniz biraz önce bu bakaya konusu üzerinde konuşmuştuk. Birkaç söz bununla ilgili ifade edelim. Bakaya kalmak ne demek ve geç iltihak bakayası ne demek? Buna birkaç değinide bulunalım ve ondan sonra diğer konumuza, yani yolluk ücreti nedir? Onun üzerinde duralım. Şimdi arkadaşlar, bakaya kalmak ve geç iltihak bakayası ne demektir? Bunun üzerinde duralım. Değerli arkadaşlar, bakaya 7179 sayılı asker alma kanununda ve asker alma yönetmeliğinde sevke tabi olduğu halde sevkini yaptırmayanlar ile sevk edildiği birliğe katılmayan kişi olarak tanımlanmaktadır.
Aynı zamanda biraz önce sevgili arkadaşlar sevk duyuruları, sınıflandırma duyurularındaki maddeleri de buna eklersek, çünkü bu yasa çıktığında Covid süreci yoktu biliyorsunuz. Eğer arkadaşlar sevk sürecinde Covid-19 testinizi yaptırmazsanız, evet Covid-19 testinizi yaptırmaya gitmezseniz siz askere sevk edilmiyorsunuz ve hakkınızda bakaya işlemi yapılıyor. İşte sevke tabi olduğu halde sevkini yaptırmayanlar, sevk edildiği birliğe katılmayanlar, sevk sürecinde Covid-19 testini yaptırmayanlar. Tabii Covid-19 süreci bittikten sonra, yani bu hastalık yok olduktan sonra bu madde tabii geçerliliğini kaybedecek. Sadece sevke tabi olduğu halde sevki yaptırmayanlar ve sevk edildiği birliğe katılmayan kişi olarak bu madde devam edecek. Covid süreci biterse. Ama Covid süreci devam ederse testini yaptırmayan, anket doldurup da testini yaptırmayanlar da bakaya olarak ne yapılacak? Değerlendirilecek. İşte bu arkadaşlara kanunumuz ne diyor? Bakaya diyor. Şimdi arkadaşlar diyelim ki askerlik çağınız geldi ve siz de yoklama ve muayene işlemlerini yaptırdınız. İşte Covid sürecindeysek Covid testinizi de yaptırdınız. Daha sonra sizin askerlik yapacağınız yer, askerlik yapacağınız sınıf ve askerlik yapacağınız tarih Milli Savunma Bakanlığı tarafından belirlendi. İşte yaşadığımız şu süreç arkadaşlar. Yani mesela Şubat celbinde gidecek arkadaşların sınıflandırmaları ve nereye gidecekleri, hangi kafilede gidecekleri 28 Ocak 2022'de ne yapılacak? İlan edilecek. Bu süreci anlatıyoruz, içindeyiz. Evet, Milli Savunma Bakanlığı ASAL tarafından belirlendi ve E-Devlet üzerinden size tebliğ edildi. İşte 28 Ocak 2022'de ne yapılacak? Tebliğ edilecek. Oradan E-Devlet sayfamızdan bakacağız. Bu durumda sizin arkadaşlar size belirtilen tarihte size söylenen birliğe teslim olmanız ve askerlik hizmetine başlamanız gerekmektedir arkadaşlar. Ne kadar sürede? Size verilen yol izninden sonraki gün ne yapacaksın? Teslim olacaksın. Bu nerede yazacak? Sevk evrağında yazacak. Sevk evrağımızda son katılış tarihimiz ifade edilecek, belirtilecek. Orada ilk emirler var. İşte muvazzaflık durumun var. Ondan sonra ne kadar yol ve iaşe bedeli alacaksın. Bu var. Onu orada göreceksin değerli arkadaşlar. Ve ne kadar yolluk alacaksın ve hangi gün son katılış tarihin, onu orada görmüş olacaksın. Ve o son katılış tarihinde teslim olman lazım. Katılış yapman lazım. Kaça kadar? Akşam 17'ye kadar. Bir zorunlu durum yoksa. 17'den sonra da yapabiliriz ama akşam 17 kuraldır arkadaşlar. 17'ye kadar yapacaksın. Orada zaten sana belirtecek. Peki bu süre nasıl ayarlanıyor hocam? 800 kilometreye kadar bir gün yol iznin var. Diyelim ki 3 Şubat'ta sevk evrağını aldın. 4 Şubat senin yol sürendir, yol iznindir. 5 Şubat'ta teslim olman lazım.
Diyelim ki sen sevk evrağını aldın 3 Şubat'ta, sana 2 gün yol izni verdi. 800 kilometrenin üstünde gideceğin yer. O zaman 4 veya 5 Şubat senin yol iznindir. 6 Şubat'ta ne yapman lazım? Oraya katılman lazım. Birliğine katılman lazım. Askerlik hizmetine başlaman lazım birliğinde. Evet, başlaman gerekiyor. Eğer arkadaşlar size söylenen vakitte mesela 4 Şubat'ta askeri birliğinde olacaksın mesela veya 5 Şubat'ta askeri birliğinde olacaksın mesela veya 6 Şubat'ta askeri birliğinde olacaksın. Gidip teslim olmazsanız ve askerlik hizmetinizi yapmaya başlamazsanız bu durumda siz bakaya kalmış demeksiniz arkadaşlar. Tamam mı? İşte böyle bir durumda hakkınızda tutanak tutulmakta arkadaşlar. GBT kontrollerinde gene tutanak tutulmakta ve serbest bırakılmaktasınız. Ve size para cezası ne yapılmakta? Gün gün işlemekte. Günlük 10 TL civarı. Bu yıldan yıla gelen oranlarla artabilmekte arkadaşlar. Bu miktar gün gün birikmekte ve devletimiz bunu sizden daha sonraki dönemlerde ne yapmakta? Tahsil etmektedir. Bir de geç iltihak vakası var. Buna da çok kısa olarak değinelim. Geç iltihak vakası da sevkini yaptırdığı halde kendisine tanınan yol süresi dışında birliğine katılanları ifade eder. Diyelim ki 1-2 gün geç katıldınız. Buna biz geç iltihak vakası diyoruz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bir videomuz gelecek. Biraz önce bakaya konusuna değindiğimiz için bunu ne yapmış oluyoruz? İfade etmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki zamanında gittik. Biraz önce videomuzda da dedik ya değineceğiz. Bize devletimiz bir yolluk veriyor, iaşe bedeli veriyor. Bunu neye göre veriyor, nasıl veriyor? Bunun üzerinde duralım. Şimdi sevgili arkadaşlar, yükümlülere adrese dayalı nüfus kayıt sistemine göre birliğiyle ikamet adresi arasında yol mesafesine göre bu adam kaç liraya gider otobüste ve ne kadar bir yeme içme masrafı olur? Bu Milli Savunma Bakanlığı ASAL tarafından tespit ediliyor ve bu tespit edilen miktar size ödeniyor. PTT aracılığıyla ödeniyor. Peki bu nasıl tespit ediliyor? Şimdi arkadaşlar askerlik şubesi oradaki belediyeye yazı yazıyor. Belediye Zabıta Müdürlüğü biliyorsunuz şehirler arası otogarda zabıta müdürlükleri var. Bu zabıta müdürlüklerine bağlı olarak çalışılıyor, işlem yapılıyor. Orada zabıta müdürlüğü belediyenin emirleri doğrultusunda askerlik şubesi oradan yazı istedi ya arkadaşlar. Orada işte falan yere ne kadar, filan yere ne kadar diye yol ücretlerini tespit ediyor ve bildiriyor. Ve bu süreç içinde tekrar belediye askerlik şubelerine yazıyla bildiriyor. İşte mesafeye göre yol ücretleri ne kadardır?
Askerlik şubesi aynı zamanda bu süreçte gidecek arkadaşlar ne kadar yer içerler bunu tespit ediyor ve bu ikisi belli bir hesaplamaya göre birleştirip o kişinin yol mesafesine göre yeme içme ücreti ve yol ücreti belirleniyor ve ona PTT'de adına TC kimlik numarası üzerinden yatırılıyor arkadaşlar. PTT matiklere veya PTT'deki hesabına bu miktarda sevk evrağında yazıyor arkadaşlar. Siz sevk evrağını çıkardıktan sonra orada bunu göreceksiniz ve sevk evrağını çıkardıktan sonra gidip bunu PTT'den alabileceksiniz. Arkadaşlar sevk evrağını çıkarmadan gidip bu parayı alamıyorsunuz. Yani hesabınıza yatmıyor. Niye? Çünkü testiniz pozitif olur. Geçici erteli olabilirsiniz. Veya işte kaçak ve bakaya durumundasınızdır. Veya herhangi bir mazeret vardır, gitmiyorsunuzdur. Adam sana önceden parayı vermiyor. Devlet parayı vermiyor. Ha, ne zaman ki senin askere gideceğin kesinleşiyor. Zaten sevk evrağını aldın mı sen asker demeksin, şafak sayıyorsun. Gidip PTT'den alıyorsun. Şimdi geçtiğimiz dönemlerde arkadaşlar bu PTT'ye gidip de alamayan arkadaşlarımız oldu. Çünkü henüz yatmamıştı. Bu bürokratik işlemlerden dolayı hemen anında yatmayabiliyor. O ne oluyor? Kayboluyor mu? Hayır, kaybolmuyor arkadaşlar. Siz o parayı her halükarda alacaksınız. Yola çıkarsınız. Gittiğiniz zaman askeri birliklerin içinde PTT şubeleri var. Sivil memurlar geliyor. Her gün orada görevli. Açıyorlar. Sabah 8.30, akşam 5, 17. Orada işlem yapıyorlar. Siz oradan faydalanabilirsiniz. Orada verirsiniz TC kimlik belgenizi ve size o miktarı takdim ederler. Yok, aldınız sevk evrağınızı, gittiniz, vaktiniz yattı henüz askere gitmeden, yola çıkmadan. Gittiniz bankodan kimliğinizi verdiniz, aldınız, alabilirsiniz. Veya eğer kimliğiniz dışında PTT Matik kartınız varsa arkadaşlar, PTT Matik kartınızla da bu miktarı ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Afiyetle yersiniz. Harcamanızı yaparsınız. Burada sorularda şu gelmişti. Acaba dönüşte de askerliğimizi bitirdik. Askerlik dönüşünde de bize bu devlet tarafından verilecek miktar tahsis edilecek mi? Askerlik dönüşünde arkadaşlar bu miktarı devletimiz vermiyor. Yani sadece gidişte alabiliyorsunuz. Bir de sorularda gelmişti arkadaşlar. Bedelli giden arkadaşlar alabiliyor mu? Evet arkadaşlar, bedelli giden arkadaşlarımıza da devletimiz yol ve iaşe bedeli vermektedir. Yani bedelli arkadaşlar da unutmasın. Çünkü bu dönemde bu üç kafile dışında bedelliler de aynı tarihlerde sevk olunacaklar. Yani 3 Şubat itibariyle sevk olacak bedelli arkadaşlarımız da ne yapacaklar? Sevk evrağını aldıktan sonra gidip PTT'den bu miktarı alabilecekler. Ama dönüşte bedelliler de alamıyor. Normal diğer yedek subay, astsubay veya erbaş erler de askerlik dönüşü alamıyorlar. Askere giderken Bu ücreti, bu parayı alıyorlar, bedeli alıyorlar arkadaşlar. O açıdan buna dikkat edelim. Ve tabii arkadaşlar askere giderken çok önemli hususlardan birisi neleri götüreceğiz yanımızda. Bir defa arkadaşlar sevk evrağımızın barkodlu örneğini çıkarıyoruz. Yazıcıdan çıkarıyoruz. 3 tane çıkarmamızda fayda var. Birisini zaten gittiğimiz zaman birliğe teslim edeceğiz. Zaten sevk evrağını çıkarırken biz orada birkaç onam yapıyoruz. İşte diyor ki bir onam sevk evrağını çıkarmadan bu sevk evrağının bir nüshasını gittiğim zaman birliğime teslim edeceğim, onaylıyorum diye bir tik atıyoruz. Sonra asker uğurlaması, asker eğlencesi yapmayacağım diye bir tik atıyoruz. Sonra bu tikleri attıktan sonra sevk evrağımızı çıkarıyoruz, çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla 2-3 tane çıkarmakta fayda var. Sevk evrağımız yanımızda yedekte bulunsun. Gittiğimiz zaman birliğimize bunu teslim edeceğiz girişte. Bunun yanında arkadaşlar yanımızda TC kimlik belgemizin olması gerekiyor, zaruri. Gene aşı kartımız varsa, aşı ile ilgili yaptırdığımıza dair belgemiz varsa bu olursa güzel olur. Ve bunun yanında arkadaşlar duyuruda da ifade ettiği gibi yükümlüler askerlik hizmeti süresince kullanmak üzere banka kartları, bankamatikte kullanmak için veya kantinde alışveriş yapmak için temassız bankamatik kartı bulunmak durumunda. Bu kartlarını çıkarsınlar. Bulunmuyorsa herhangi bir banka şubesine giderek muhakkak bir kart çıkartsınlar ve bu kartları yanında bulunsun. Yani askere giderken bir, sevk evrağımız olması lazım. Barkodlu PDF formatında çıktı alalım. İki, arkadaşlar TC kimlik belgemiz yanımızda olsun. Üç, sevgili dostlar, aşı kartımız varsa, aşı olduğumuza dair barkodlu belgemiz varsa bu yanımızda olsun. Dört, muhakkak temassız kullanabileceğimiz bir bankamatik kartımız muhakkak olsun. Çünkü bakın bu da emirler içinde bize ne yapılmakta söylenmekte ve biz bunu uygulamak durumundayız. Çünkü biz neyiz? Askeriz artık ve emirlere uymak durumundayız. Ve sevgili arkadaşlar biraz önce söyledik, asker uğurlaması, asker eğlencesi yapmıyoruz. Şimdi değerli dostlar, bizi ailemiz götürüp birliğimize teslim edebilir mi? Evet, ailemiz bizi kendi özel aracımızla götürüp birliğimize teslim edebilir. Ama biz de bireysel olarak gar, otogar ve havaalanları gibi ulaşım merkezlerinden ister trenle, ister otobüsle, ister uçakla ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Arkadaşlar bazı sorular geldi. Şimdi diyelim ki sen uçakla gittin ama senin sana verilen yol ve iaşe bedeli onu karşılar mı? Hayır, karşılamaz. Arkadaşlar o şehirler arası otobüs ücretlerine göre ayarlanan bir miktar. Yoksa böyle bol bir para değil ama sizin işinize yarayacak bir para yol ve iaşe bedeli. Onun için eğer ekstra bir ödeme yapacaksanız o sizin cebinizden gidecek, tamam mı? Yani hocam ben uçakla gidiyorum, devlet bana uçak parası mı verecek? Hayır. Onun belli bir oranı var, belli bir yüzdesi var. Ona göre size para verecek. O açıdan böyle bir yanlış duyguya kapılmayalım, düşünceye kapılmayalım. Ve sevgili arkadaşlar, otogar ve garlardan, havaalanlarından bireysel olarak gidiyorsak, otogar, gar ve havaalanlarında askeri inzibat noktaları bulunmaktadır. Askeri inzibatlar arkadaşlar, Milli Savunma Bakanlığı tarafından orada görevlendirilen görevli asker kardeşlerimiz. Orada hem askeri inzibat hem de normal er statüsünde görevli arkadaşlar var. Bu arkadaşlar sizleri karşılayacak, kapıda karşılayacak ve sizleri güvenli bir şekilde, hijyenik bir şekilde birliğinize götürüp teslim edecek. Onun için otogar, gar ve havaalanlarına gittiğiniz zaman orada eğer dikkatten kaçmışsa, gözden kaçmış da olabilir. Göremeseniz bile siz orada danışmaya gidin. Askeri inzibat noktası neresi diye sorun. Onlar sizi yönlendirsinler ve siz askeri inzibat noktasından sizi birliğinize sevk etsinler, götürsünler. Bu arkadaşlar hem hijyen kuralları açısından hem güvenlik açısından önemli. Çünkü size özel arabalar tahsis edilecek. Bu özel araçlarla siz birliğinizin içine kadar gidip teslim edileceksiniz bu askeri inzibatlar tarafından. O açıdan arkadaşlar buna da lütfen dikkat edelim. Gittik ya gözden kaçalım, biraz gezip tozalım, sonra akşama doğru gidip teslim oluruz gibi bir düşünceye kapılmayın arkadaşlar. Çünkü bulaş riski olabilir, herhangi bir sağlık sorununa sebebiyet verebilir veya güvenlik sorunu olabilir. İnsanlık halidir gittiğin yerde, Allah muhafaza. O açıdan gider gitmez lütfen askeri inzibat noktalarıyla irtibat kurup hemen birliğimize bizi götürmelerini sağlayalım. Ve arkadaşlar bu süreçte sevk belgesini almayanlar, aldığı halde sevk edildiği sınıf okulu ve eğitim merkezine katılmayanlar biraz önce de ifade ettiğimiz gibi bakaya işlemine tabi tutulacak ve haklarındaki bu bakaya işlemi sonucu gereken adli veya idari neyse işlemler yapılacak. Buna lütfen dikkat edelim. Bu anlattıklarımızı arkadaşlar biz neye göre anlattık? 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 27. maddesi gereğince sizlerle paylaştık. Aynı zamanda bu 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun asker alma yönetmeliği de yürürlükte, resmi gazetede, ona göre sizlerle bunları paylaştık. Ve değerli arkadaşlar bu konularla ilgili duyuru metinlerine, emirlere, Milli Savunma Bakanlığı'nın internet sitesinden ulaşabilirsiniz. TRT Teletext'ten ulaşabilirsiniz. Bizim gibi yayın yapan kardeşlerimizin kanallarından ulaşabilirsiniz ve bilgilenebilirsiniz. Bizim de zaten bu yayınımızda amacımız sizlere bu noktada katkı sunmak. Sizler de kanalımıza abone olarak, ücretsiz abone olarak katkı sunabilirsiniz. Aynı zamanda katıl üyesi olarak maddi anlamda da katkı sunabilirsiniz. Avantajlardan yararlanabilirsiniz. Süper Chat ve Süper Sticker'dan da değerli dostlar katkı sunabilirsiniz. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız kanalımız daha çok kitleye ulaşacaktır arkadaşlar. Hepinize sevgiler sunuyorum. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar hem sevk işlemleriyle ilgili günlerde hem 28 Ocak sabah saatlerinde sabah 9'da yayınlarımız olacak sınıflandırma sonuçlarıyla. Hem arkadaşlar ilk kafilenin işlemlerini yapacağı tarihlerde özellikle şubat celbi 2021 2 Şubat tarihinde sizlerle yayınlarımız olacak. Bu yayınlarımızı da muhakkak takip edin arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular.
Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.